Sevgili <clears throat> sevgili Gerçek T V izleyicileri, hepinize merhaba. Evet, e, Orta Doğu uyanıyor. E, Orta Doğu'da e, Hamas'ın son saldırısı sonrasında İsrail resmen Büyük İsrail Devleti'ni kurmak için düğmeye bastı. Şimdi bunu konuşacağız bugün ama baştan bir şey söyleyelim sevgili izleyiciler. E, genellikle tüm insan olarak hepimiz, siz, ben, fark etmiyor kim olduğumuz. Kendi dünya görüşlerimize göre ya da o andaki konumlanmamıza göre dünyadaki olayları yorumluyor ve ona göre tavır alıyoruz. Şimdi kimimiz, kimimizde Hamas nefreti, kimimizde terör, şiddet nefreti, kimimizde e, şiddet derken yani her türlü şiddeti nefreti, kimimizde dinci terör nefreti, yani e, ön yargılarımıza göre e, tavır koyuyoruz. Şimdi İsrail meselesinde şunu görmek gerekiyor. Kimileri bu Hamas'ın son saldırısı sonrasında Hamas'ın son saldırısından kaynaklı olarak İsrail'in yanında duruyor. Ve İsrail'in Hama, Gazze'yi vurmasını, e, Batı Şeria'da e, vurmasını, e, Filistinlileri vurmasını, öldürmesini, e, binalarını yıkmasını, bombalamasını, orantısız güç kullanmasını karşısında Hamas nefretinden kaynaklı, dinci terör nefretinden kaynaklı olarak İsrail de- devletinin Netanyahu'yu destekleyen kimi paylaşımlar, kimi sözler, e, ya böyle kıvıra kıvıra e, ama diyerek, fakat diyerek, lakin diyerek e, İsrail'e aslında destek veriliyor. Şimdi bu bizi bu bizi neye getiriyor? Objektif olmaktan çıkarıyor. Mesela örnek vermek istiyorum size sevgili izleyiciler. Ö- örnek vermek istiyorum. P K K, P K K hemen sınırımızda kilometrelerce P Y D, Y P G, P, açık bir şekilde P K K sınırlarımızda kontrol ettiği yüzlerce kilometrelik alan var. Oradan Türkiye'ye yönelik Hamas'ın yaptığı gibi saldırı yapsa, saldırı yapsa mesela. Bu saldırı sonrasında e, bizim işte o sınırdaki e, illerin içerisinde askerlerimizin bulunduğu kışlaları bassa, e, işte konser yapılan alanları bassa, insanları öldürse, askerleri kaçırsa, insanları rehin alsa e, ve ne yapardık? Çok doğal olarak derdik ki yıkılsın ulan bu. Yani hak ettikleri şekilde ceza verilsin. Ne yapılıyorsa güç olarak kullanılsın derdik. Denilebilir ki burada bir P K K, Y P G, P Y D bir Hamas değil. Ee, Kürtler de doğal olarak Suriye'de bulunan Kürtler de Filistinliler değil. Bizim Kürtlerimiz de doğal olarak bir Batı Şeria, Gazze, Telaviv değil diye bir şey konuşulabilir. Yani İsrail değil kardeşim, burası Türkiye, burada demokrasi var diye bir şey söyleyebiliriz. Hep yani bir taraftan Hamas'ı destekleyenler için söylüyorum bunu. Hamas'ı destekleyenlere aynısı bizim topraklarımıza bir saldırı olsaydı Hamas'ı destekleyenler P K K'yı desteklerler miydi P K K'nın yaptığını? Şunu söyleyeyim. P K K öyle bir eylem yapsaydı P K K'yı destekleyecek bu toprakların içerisinde on binlerce, yüz binlerce insan olur. Uluslararası olarak da kampanyalar yürütülürdü. Türkiye devletine gereken dersi verdik. İşte güçsüzlüğünü gösterdik, tamam mı? Kağıttan kaplan olduğunu gö- Yani aşağı yukarı terör örgütlerinin kullanabileceği kavramların hepsini P K K, Y P G, P Y D hangi terör örgütü olursa olsun kullanırdı. Şimdi buradan yola çıkarak bir, İsrail kendisini savunmakta haklı mı? Evet, haklı. Sonuçta kendisine yönelik bir terör gerçekleşmiş. Bu teröre yönelik olarak da şey yapıyor. Misilleme yapıyor, had bildiriyor. Ama şimdi soruları farklı bir şekilde soracağız. Hamas gerçekten kazanmak için mi saldırdı? İsrail'e ders vermek için mi saldırdı? Ve sonuçları itibariyle Netanyahu'ya bir hayat öpücüğü verdi. Netanyahu'nun iktidarını güçlendi. İsrail'de ulusal bir birlik hükümetinin kurulmasının önünü açtı. İsrail'de o bitmiş olan, tükenmiş olan cezaevine atılı, atılmaya ramak kalmış Netanyahu'yu bir anda kahraman haline çevirdi. Ve bir anda İsrail'de binlerce silah, silah vatandaşlarına zaten silahlar dağıtılmaya başlandı. Ve e, Filistin hakkından, insan hakkından, Gazze'deki yıkımdan söz edebilecek İsrailliler susmaya başladı. Susmazsa saldırılar başladı. Düşünün, böylesine büyük bir olay gerçekleşiyor. Yani Hamas aslında bir anlamda e, o yaşanan olaylarla ilgili olarak İsrail e, hükümetinin, İsrail askerinin Filistinlere yönelik olarak Gazze'de ve başka yerlerde yaptıklarına yönelik bir yanıt verdi. Ve bu yanıt sevgili arkadaşlar, bu işte beş bin tane roket atımı ilk defa gerçekmiş, gerçekleşmiyor. iki bin beşten beri yapılıyor. Geçen yıl mesela e, İsrail topraklarına bin beş yüz tane birden gönder. Ondan önceki yıl da göndermişlerdi.
Ve bu sefer tek bir farkı İsrail'in içerisine girdiler ve rehinler aldılar. Ama soru şu, soru şu. Mossad geçtiğimiz aylarda bir açıklama yaptı. Dedi ki dünyanın değişik yerlerinde yirmi yedi yerde İsrail'de dahil olmak üzere e, İsraillere yönelik, İsrail hükümetine yönelik yapılacak saldırıları engelledik. İsrail yirmi yedi saldırıyı engellerken o Mossad ki yani bir efsane istihbarat örgütü olarak, yani belki Orta Doğu'da Mısır istihbaratı bir kenara konulacaksa bir tarafta Mossad, ama Mossad uluslararası operasyon çekebilen, belki C I A'den sonra ve K G B'den sonra o bölgede en büyük operasyonları yapabilen bir istihbarat örgütü. Tabii buna İran'da koymak gerekiyor. Ama Mossad bir efsane. Bu Mossad Hamas'ın yapacağı bu saldırıdan habersiz olması mümkün değil. Geçtiğimiz günlerde kamuoyunda ilk defa açıkladım. Ee, Türkiye'den e, sekizinci ayda, ayın on dördünde bir gemi gider. Bu gemi e, Gazze'deki e, İsrail gümrük memurları tarafından aranır ve içerisinde roket yapımında kullanılan on altı ton patlayıcı bulunur. Hiç rastlantı değildir. Yani İsrail hükümeti bu kadar on altı ton patlayıcı bulduğunda Mossad'da istihbarat yapısı da bunun nereye gittiğini, hangi ülkeden gönderildiğini, hangi şirketin gönderildiğini, alıcının kim olduğuna bakar değil mi bunların hepsine baktığımızda? Bakar. E o zaman demek ki bir saldırı planlanıyor diye görür. E çünkü Hamas, Hamas'ın elinde e, yüzlerce, binlerce roket olduğunu Mossad biliyor. E sonuçta o roketleri de herhalde e, müzede sergilemeyecek Hamas. Ve bu kadar kapsamlı bir e, eylem için, bu kadar kapsamlı bir hareket için e, bilgi almaması, duymaması mümkün değil sevgili izleyiciler. Vallahi de değil, billahi de değil. Yani benim için gelinen noktada aslında Hamas'a, Hamas, Hamas çok açık, net bir şekilde Netanyahu'yu kurtardı. Bilerek mi kurtardı diye sorulabilir, bilmeden mi kurtardı? Sevgili arkadaşlar, bir komplo teorisi yapabiliriz. Bilerek diyebiliriz. Hamas'ı İsrail kurdu diyebiliriz. İsrail aslında e, Hamas'ı destekliyor diyebiliriz. Hamas bu eylemi Büyük İsrail Devleti'nin kurulabilmesi için alan açtı diyebiliriz. Diyebiliriz, diyebiliriz. Birçok şey söyleyebiliriz. Birçok şey söyleyebiliriz. Ne söylersek söyleyelim. Hamas ister bilerek, ister bilmeyerek sevgili arkadaşlar. Bakın ister bilerek, ister bilmeyerek Büyük İsrail'in kurulması için çok açık, net bir şekilde koşulları oluşturdu. Koşulları oluşturdu sevgili izleyiciler.
Yani burada bilerek olsa ne yazar, bilmeden olsa ne yazar? Yani e, Hamas böyle bir saldırıyı düzenledikten sonra, yaptıktan sonra İsrail hükümetinin diz çökeceğini mi düşünüyordu? Netanyahu'nun diz çökeceğini, aman dileyeceğini mi düşünüyordu? Bunu dünyada bakın çadır devletleri bile yapmaz sevgili izleyiciler. Bunu dünyada hiçbir devlet yapmaz. O devleti kim yönetiyor olursa olsun Hamas saldırısı sonrası diz çökecek, aman diyalog çağrılar yapacak, esirlerimizi ver, bilmem ne yapacak diyecek bir siyasi lider, bir devlet başkanı bulunamaz. Bunu hesaplamamak için geri zekalı olmak lazım. Ya geri zekalı olmak lazım ya da aklını tatile göndermiş olmak lazım ya da bilerek, isteyerek, gönüllü bir şekilde aslında İsrail'e çalışıyor olmak lazım. Yani bunun için bakın komplo teorisi falan yapmıyorum çok net bir şekilde. Ama somut olarak